Kurulduğu günden bugüne depolama alanları için firma ihtiyaçlarına uygun çözümler üreten HEBER Mühendislik, ağır hizmet rafları ve depo rafları üretimindeki uzmanlığıyla Türkiye'nin konusunda öncü firmalarındandır. Heber Mühendisliğin bünyesinde yer alan Ar-Ge merkezinde kendi mühendisleri tarafından geliştirilen HE-BOT, %100 yerli üretimdir. Bu sayede rekabetçi fiyatı ve Heber güvencesindeki kalitesiyle depo ihtiyaçlarında verimliliği artırmak isteyen firmaların tercih sebebi olmaktadır. Ağır hizmet raflarında yapılan değişiklikler ve iyileştirmeler sayesinde HE-BOT, çalıştırılmak üzere forklift yardımıyla rafa konur. Maksimum 1 ton taşıma kapasitesi ve sarsıntıyı önleyen tekerleri paleti güvenli bir şekilde indirme pozisyonuna getirir. Operatör yardımıyla ilk giren ilk çıkar veya son giren ilk çıkar kurallarına uygun pozisyon alacak şekilde HE-BOT ilgili paletin altına ilerletilir. Paleti raftan indirmesi için uygun pozisyona getirir. Tek bataryayla 8 saat çalışabilen HE-BOT, deponuzda geleceğin bugünden çözümü. HEBER Mühendislik, geleceğin depo çözümleri.